Selamlar, ben Enes. Bugün sizlerle yeni dünya yok etme oyunuyla dünya ele geçirme oyunu pardon. İkinci bölümüyle birlikteyiz. Bu bölümde öbür bölümde yani söz vermiştim. Nükleer bomba atacaktım. Açtım, gördüğünüz gibi burada kodlamak için tıklayın diyor. Ama ben öbür videoma girdim ve yorumlara hiçbir ülke yazmamışsınız. Ben de kendi karar verdiğim ülkeye atacağım. Hadi bakayım. Belki 3. bölümden yani 4. bölümde şunu uçağa düşür. Tamam. 4. bölümde tekrar atabilirim ve bu sefer eğer 3. bölüme şu yazarsanız. Bu şu an 2. bölüm. Her öbür bölümden sonraki bölümde nükleer bombayı atıyorum. Şimdi bence Rusya kocaman. Ben bir kere Rusya'ya atmıştım. Sonrasında pişman oldum. Rusya kendini geri aldı. Amerika da kendini geri aldı. Ben Rusya'ya açacağım. Kocaman. Şurayı görüyorsunuz değil mi? Buraya kıpkırmızı olacak. Kodladım. 791. 791. Kanada. Mana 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 mana. Şimdi Rusya, Osmanlı, Somanlı ya Osmanlı'dan çalmış. Nerede bu? Bir saattir arıyorum bu arada. İsrail, şuna atasım çok var ama daha bir ülke var ya. Mal İsrail. Onu atmak istiyorum. Nerede bu Rusya? Rusya, Rusya, Rusya. 4. bölümde belki İsrail'e atabilirim. Güney Kore, Kuzey Kore. Şu Kuzey Kore canımı çok sıkmıştı ama. Aa, Rusya. Basıyorum şimdi Rusya'ya bay bay diyeceğiz. Rusya'ya bay bay. Bay bay Pusya. Gidiyor. Asker üstümüzden. Bana ne? Maynamarların üstünden geçti. Çin'in üstünden geçti. Çin dedi ki ne oluyor diye. Dur sen.
Moğolistan'ın üstünden geçti bizim Moğolistan şu an. Rusya'ya doğru gidiyor ve Rusya'ya düştü. Telefon sallanıyor. Kocaman bir patlama gerçekleşti. Tamam tamam, anladım. Bir dakika lan. Reklamla olmaz mı yani? Lan ölmedi. Neden ölmedi? <laughs> Neden? Ben o Rusya'yı almakta kararlıyım. Ya geçen günlerde nükleer bomba atmıştım. Sonra bir de atmam için reklam izletti. Bunu da niye izletmiyor? Aha dur. Abi çok üzüldüm ya. Oha, 20 bin lira birikmiş. Ölürüm. 20 bin lirayla istediğimizi yapabiliriz. Abi ama çok üzüldüm ya şimdi. Rusya neden gitmedi, hala masmavi duruyor. Kendi yıldızını geri doldurur o. Kaç olmuş? 48, 49, 49. Hala çok fazla. Ben şimdi bütün askerlerimi fullleyeceğim. Cildim beyaz mı görünüyor? Çok beyaz, neyse. Oha, 10 bin lira kaldı. Para bitti lan. <laughs> Para bitti. 10 bin lira kaldı. 10 bin lirayla 30, 16, 64, tır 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 tır, geç. Geç geç. Her şeyi alabiliriz. Her şeyi ne istersek. Hatta bunu da alırız. Para bitti. İşte böyle bir şeyleri övünce para biter. Para bitiyor. Abi bu video çok kısa olacak ya. Ben direkt şey yapardım, hava atardım böyle. Böyle böyle hava atardım. Tabii boşluğun içi havayla dolur. O yüzden havalı insanlar boştur.
Anne sessiz, sessiz. Arkadaşlar evet. Ya nükleer bomba attık da olmadı. Vallahi. Bu video çok kısa olacak. Rusya attık ama olmadı. Dördüncü bölümde Rusya'ya bir daha atacağız. İnşallah şey bitmez. Yani yıldızını geri doldurmaz. Çok kısa olduğu için özür dilerim ama yani ben <laughs> direkt ölecekti, böyle her taraf kıpkırmızı olacaktı. Hava atacaktım vallahi, ölmedi. Güçlü ülkeymiş. Tamam, şu nükleer caydırımı fullleyip videoyu bitiriyorum. Bekliyoruz param artsın, bu kadar. Siz de o sırada abone olup like atmayı unutmayın. Söz veriyorum yine dördüncü bölümde nükleer bomba alacağız ve yine Rusya'ya atacağız. Yazdım bunu bir... Aha düş düş. Tamam. 2000 liramız oldu bunda. Bir gelelim. Ordu gücünü fulllemişiz ha. Şey. Şu uç... Lan Ukrayna ne alak? Şu hava yollarını fullleyek. Allah. 85, 86, bu çok yavaş gidiyor. Neyse ben direkt aldım. 111 oldu. Bir daha aldım. 108, 106, 105, 104, 103, 102, 101, 100. Böyle böyle dur. Bir sürü basacağım. Bir sürü. Tüm gücümle, hızımla. Bu arada niye görüntümü kapattığımı soruyorsanız sormayın. Çünkü ben de bilmiyorum. Kapattım, böyle daha iyi oluyor. Şimdi az kaldı, biraz daha, biraz daha. Bir dakika, şu uçağı düşüreyim. Uçak düş. Tam 490 şey. Şimdi daha çok yaptım. Yap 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 yap. Yap. 53 oldu tam. Bunu çok kolay beklerim. Çünkü gördüğünüz gibi her saniye 38 lira kazanıyoruz. Şöyle gösterebilirim. Gördüğünüz gibi burada. Ve size bir şey çizeceğim. Like atmanız için like çizeceğim. Parmağı var. Şöyle. Şöyle. Şöyle.
Dört parmağı oldu bunu sil. Sil, bunun dört parmağı oldu. Şöyle. Bir, ikinci parmağı, üçüncü parmağı, dördüncü parmağı da ekledik. Şöyle. Biraz kötü çizmiş olabilirim. Ama hatta şu kenarına da 50 yazıyorum ki 50 like gelsin bu videoya. Tamam, bu kadar. Bu videodan benlik bu kadar. Şundan çık ya. Bu videodan benlik bu kadar. Dördüncü bölüm açacağım. Fullledim, tamam. Gidiyorum, çıkışımı da yaptım. Şu şeylerini de fulllemeyi düşünüyorum. Şimdi çıkıyorum. Kendinize iyi bakın. Video az geldi. Ama artık saat geç oldu. O yüzden videoyu kapatmam lazım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.